Uzay Hisse Analiz kanalıma hoş geldiniz. Al sat tut yatırım tavsiyesi değildir. Evet arkadaşlar, orta vadede siz zengin edecek iki tane hisse senedi sizlerle paylaşalım. Bir arada sizlerle paylaşacak İskenderun Demir Çelik. Arkadaşlar, Ereğli'nin işi bitti. Sıra İskenderun Demir Çelik'te. Bakın bilançosu çok güzel geldi. Zarar geçiyordu. Zarardan da çıktı. Evet, nacizane benim fikrim. Yatırım tavsiyesi olmasın. Dinlersiniz, dinlemezsiniz. Sizin kararınız arkadaşlar. İskenderun Demir Çelik'in destek dirençlerini hemen size sayalım. İlk takip edeceğimiz destek seviyesi arkadaşlar 35.400 takip edelim. 35.400'ün altında 2 günlük bir kapanış gerçekleşirse hissemizin bir sonraki destek seviyesi 34.300 takip edelim. Dinleyelim arkadaşlar. 34.300'ün altında 32.500. 32.500'ün altında 2 günlük bir kapanış gelmediği takdirde hissede herhangi bir sıkıntı yok. Takip edeceğiniz rakam 32.500 arkadaşlar. Evet. 32.500'de de keşke gelsin arkadaşlar. Yani orta vadede çok güzel bir yere gelecek arkadaşlar. <laughs> Yavaş yavaş toplayalım bu hisseyi. Evet, direnç olarak da ilk takip edeceğim direnç seviyesi 36.700 takip edelim. 36.700'ün üstünde 36.900 var. İnce direnç bunlar arkadaşlar. 37.200'de 100 günlük ortalaması olan İskenderun Demirçelik'in 37.200'ün üstünde 2 günlük bir kapanış gerçekleşti. Hissemiz yavaş yavaş artık yükselişine başlayacak arkadaşlar. Nereye kadar başlayacak ilk seferde? 39.600'de devam başlar. 39.600'ün de üstünde kırım gerçekleştiği takdirde hissemizin bir sonraki hedefi 41.600. Bunu da kırması halinde nereye gidecek hissemiz? 43 TL yolculuğu başlar arkadaşlar. 43 TL'nin üstünde 2 günlük bir kapanış gerçekleşirse hissemizin bir sonraki hedefi hemen sayalım size arkadaşlar. 51.800 yolculuğu başlar. Bunu da kırması halinde arkadaşlar. Beraber çalışıyoruz bakın bu hisseye. 59.200. 59.200'ün üstünde bakın görüyor musunuz çalışmaları? 59.200'ün üstünde 2 günlük bir kapanış gerçekleşirse arkadaşlar hissemizin bir sonraki hedefi 84 TL yolculuğu başlar arkadaşlar. 84 TL'nin üstünde de arkadaşlar 112 TL yolculuğu var. Bizden söylemesi evet 84 TL yolculuğu başlar. Bakın beraber çiziyorum. Zaten çalıştığımız bir hisse yani. Alırsın arkadaş. Hisse orta vadede 112 TL hedefi var arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Yani sen İskenderun Demirçelik'i almayacaksan neyi alacaksın arkadaşım? Ama tabii spek hisse varken İskenderun Demirçelik olur mu? Olmaz. Ne gerek var ya? Ben sizi uyarıyorum. Bakın geçen hafta videoyu çekmedim fazla. Çünkü uyarıyı yaptım size. Size uyarıyorum. Tepeden hisseye yakalanmayın diyorum. Halen akıllanmıyor. Geçen gün soruyor. Üstad ben tepeden yakalandım, ne yapayım? Ya ne yapıyorsan yap arkadaşım, ne yapayım ben sana? Biz seni uyarıyoruz.
Değil mi? Düşeni kıran seviyesi de arkadaşlar 37 TL'yi takip edelim. Düşeni kıran seviyesi 37 TL. 37 TL'nin üstünde 2 günlük bir kapanış gerçekleşti. Hisse yavaş yavaş yükselişe devam eder. Bunu da size çalışayım dedim. Hem konuşurken. Evet arkadaşlar. Biraz sabırlı olalım. Nakitte kalalım. Bakın biz yatırım danışman yatırım arkadaşlara da söylüyorum. Katıl 3 üyelerine de söylüyorum. Geçen gün bakın arkadaşlar bir arkadaşımız var. Muhammed. Üstad 15.000 TL'm var. Ne yapayım, gireyim mi? Ne dedim ona? Bekle. Bakın bekle dedikten sonra hisseler tık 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 geri çekiliyor. Dinleyelim arkadaşlar. Nakitte kalalım. Böyle günlerde nakitte kalalım. Lütfen. Bütün paranızı hura hepsini yatırmanın bir anlamı yok. Evet, bir sonraki hissemize geçelim. Bunun şeyine bakalım arkadaşlar, unuttuk. Ichimoku'su günlükte olumsuz gösteriyor. Zaten hissemiz düşmüş arkadaşlar. Orada bir sıkıntı yok. RSI'ye bakalım. RSI'de 40 bandında yavaş yavaş alım bölgesine gelmiş arkadaşlar. Bakın hisse düşüşü, hacimin zayıflaması olumlu karşılıyoruz. Bakın 15 gün önce hacim nasıl yüksek. Şimdi bak artık yavaş yavaş satıcıların bu hisseden terk ettiğini gösteriyor bize. Evet, bir sonraki hissemize geçelim. Devam edelim. Doğuş Gayrimenkul Yatırım Ortakları. Arkadaşlar bu hisse de ederinden kat kat düşük. Yani her şeyi anlatamıyoruz tabii size. İskenderun Demirçelik de ederinden düşük arkadaşlar. Bakın DDG'yi ben size burada yayınlamıştım. Nereden aldırmış? 32'lerde aldırmıştık. Hatta aynı gün ben de almışım sizinle beraber. 32 TL'den geldi. Bakın ben size zaten dirençleri vermiştim daha önce videolarda. Bakın 43 direncine geldi. Satış yedi. Çok güzel. Sıkıntı yok. Tepede al, dipten al, tepeden sat. Ama orta vadeli arkadaşlar bu hissenin gideceği yer çok güzel. <laughs> Yani <laughs> 110 TL yolculuğu bunun da var arkadaşlar. Yani hisse biraz yoruyor. Fiili dolaşım notu ne kadar? 20 milyon. <laughs> 20 milyon nedir ki yani? Evet arkadaşlar, takip edeceğimiz destek seviyesini hemen sayalım size. Ekranı büyütelim. Evet, 32 30, bir saniye pardon, ben hemen söyleyeyim size. 33.600 takip edelim. 33.600'ün altında 33.100 var arkadaşlar. Burada dikkat edeceğimiz fiyat 32 TL arkadaşlar. 32 TL'nin altındaki günlük bir kapanış yapmadığı takdirde ise de herhangi bir sıkıntı yok. Dikkat edeceğimiz destek seviyesi 32 TL arkadaşlar. Tamam, burayı anladık. Direnç olarak da ilk takip edeceğim direnç seviyesi 34.500 takip edelim. 34.500'ün üstünde 35.500 var. 35.500'ün üstündeki günlük bir kapanış gerçekleşti. Hissemizin bir sonraki direnç seviyesi 43 TL yolculuğu başlar arkadaşlar. Üstad 43 TL üstündeki günlük bir kapanış gerçekleşti. Hissemiz nereye kadar gider diye sorarsanız bir bakalım arkadaşlar hemen hissemize. Şuradan alttan bir alalım. İlk yakın seviye 64 yolculuğu başlar arkadaşlar. 64 TL'nin üstündeki günlük bir kapanış gerçekleşirse hissemizin bir sonraki hedefi Hemen size çalışalım. 94 TL yolculuğu başlar. Bunun da kırılması halinde tepe fiyatı 110 TL gözüyle bakıyoruz biz. Yatırım tavsiyesi değildir. Orta vadede çok güzel bir yerlere gelecek arkadaşlar. Doğuş Gayrimenkul Yatırım Ortakları. Bu öyle hisseler uyandırmaz kimseyi. Yavaş yavaş ince ince çeker gider. <laughs> Üstad bilançosu da iyi güzel. 3-4 çeyrek bilançolarda zarar gösterdi. Bak bu bilançoda da güzel geldi. Kar gösteriyor. Çok güzel. Yavaş yavaş bu hisse artık ya alım bölgesine gelmiş. Evet. Ichimoku'suna bakalım. Ichimoku günlük olumsuz gösteriyor. Zaten düşmüş hisse arkadaşlar. Orada bir sıkıntı yok yani. RSI'da RSI 46 bandı. Bakın güzel. Hacim, hisse düşüşü hacim zayıf olması olumlu karşılıyor. Çünkü zaten piyasada lotu fazla yok. Bakın hacimi görüyor musunuz? Ne kadar düşmüş. Artık satıcıların hisseden çıktığını gösteriyor. Artık yavaş yavaş alıcılar gelecek. Evet. Bizden söylemesi. Sonra aa hocam yine sen dinleme diyorsunuz. <laughs> Çok güzel. Ne dedik size geçen gün? VRGYO'da. Arkadaşlar alım yerine geldi. Primlenmemiş bir hisse. Tepeden hisse yorumlamıyorum dedim. <laughs> 56 TL nokta atışı size yine yaptım. Yine her zaman olduğumuz gibi biz haklı çıktık. Yani evet arkadaşlar. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayalım. Beğeni tuşuna basmayı da unutmayalım arkadaşlar. Katıl üyeliği devam ediyor arkadaşlar. 3-4 gün daha devam edecek. Katılmak isteyen arkadaşlar başvurabilir kanalımıza. Kazandıkça büyüyoruz. Büyüdükçe kazanıyoruz. İyi kazançlar.